Burada 4 su bardağı unum var. Güzel bir pırasalı Arnavut böreği yapacağız arkadaşlarım. Unum var. Beyaz un ve biraz sert unum var. Şöyle bir bardak suyum var. Ilık suyum. Önce biraz yavaş yavaş yapalım. 2 yemek kaşığı sıvı yağım var. Şöyle 1 yemek kaşığı sirkem var. 1 tatlı kaşığı şöyle bir tuzum var. 1,5 tatlı kaşığı. Bismillah deyip şimdi önce bir yoğuralım. Yine un da alacağım ben. Şöyle yumuşak bir hamur yapacağız. Sert bir hamur yapmayacağız. Evet, bir bardak daha un bıraktım. Arada böyle su alıyorum elime. Hamuru yumuşatıyorum. Yumuşak biraz hamur olsun. Çok sert olmasın. Evet arkadaşlarım, hamurumu yaklaşık 5 dakikadır yoğurdum. Bakın biraz ele yapışan hamur oldu. Yoğunlaştırdım güzelce. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Pırasasını doğrayacağım. Pırasa soğuyuncaya kadar da bu güzelce dinlenecek. Bakın elime yapışıyor. Şöyle bir hamur. Dostlarım, pırasamı güzel yıkadım, temizledim ama ince ince doğramamız lazım. Bunu tenceremin içine bırakacağım. Su, yağ bırakmadan kendi suyundan sadece 5 dakika pişireceğim. Piştikten sonra baharatlarını vereceğim. Şöyle incecik doğramamız lazım. Çünkü susuz ve yağsız pişireceğiz. Yaklaşık 1 kiloya yakın benim pırasam var. Hem beyaz tarafını böyle hem de yeşillerini böyle güzelce ince bir şekilde doğramak gerekiyor.
Dediğim gibi sadece 5 dakika kapağını kapatacağım. Susuz ve yağsız pişireceğim. Sonra önümüze getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, güzelce bakın pırasamı söylediğim gibi kendi suyuyla pişirdim. Yağ katmadım. Sadece 5 dakika fazla pişirmedim. Baharatını da atmadım. Şöyle kekik, acı biber biz çok seviyoruz. Acı biber şöyle bir kaşık. Bir kaşık toz biber, karabiber şöyle bir çay kaşığı kadar bıraktım. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız. Yağ katmadığım için böyle rengi yeşil kaldı arkadaşlar. Yağ katsaydım böyle simsiyah olacaktı. Bunu da söylemek istiyorum. Zaten yağ ile açacağız. Şimdi ben bunu karıştırayım ve hamurunu hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlarım, burada birazcık unum, biraz da nişastam var. İkisini karıştıracağım. Bununla açacağım birazcık yufkalarımı. Hamurum da orada. Şöyle yeterli bu kadar. Çok un kullanmayacağız. Elimi hafif unladım. Şöyle mandalina büyükte yapıp önce unluyorum elimi. Hamuru çok güzel oldu. İnşallah böreği de güzel olacak arkadaşlar. Şöyle elimle kopartayım. Hepsini şuraya biraz yapayım. Buraya. Evet, şöyle hafif bir un serpiyorum. Çok unlamayalım arkadaşlar. Şuraya 9 tane ben şimdi yaptım. Bismillah diyelim, bir başlayalım. Şöyle tabak büyüklüğünde. Un gerekmedikçe kullanmayın arkadaşlar. Un ve nişasta var. Buğday nişastası. Maşallah hamur çok güzel oldu. İnşallah güzel bir börek yaparız. Şimdi Bakın buraya aldım. Tereyağı ve sıvı yağım var arkadaşlar. Şöyle güzelce ne yufkamızı yağlıyoruz. Her tarafını yağladım. Şimdi bu kenarda kalsın. Şimdi ikinci yufkamızı da açalım. Evet, ikinci hamurumu da bakın bu yağlamış olduğum hamurun üzerine bırakıyorum. Tekrar yağlıyorum. 9 kat böyle üst üste hepsini yapacağım. Pratik ve güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci, üçüncü hepsini aynı şekilde yapalım. Hamurun yoğrulması çok önemli. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olur. Bakın göz göz olmuş. Oklava kullanmadan şöyle elimizle tepsimizin boyunda açıyoruz. Bakın şurada 9 tane daha var arkadaşlar. Aynı şekilde hepsini teker teker açıp aralarını yağlayıp bu hale getireceğiz. Şimdi ben bunu bir kenara bırakayım. Diğer 9 tanesini de açayım. Evet, şimdi bunu kenara bırakıyorum. Şimdi bunları açmaya devam ediyorum. Şöyle hafif unluyorum. Evet, hamuru açabildiğimiz kadar açtık. Diğer 9 tanesi de burada arkadaşlar. Şimdi bismillah hazırlamış olduğumuz pırasamızı bolcana döküyoruz ve eşit şekilde her tarafına yayıyoruz böyle.
Biliyorsunuz pırasaya yağ katmamıştık arkadaşlar. Yağsız pişirmiştik. Şöyle fırçamızdan şöyle bir iki kere yağından gezdirelim ki içi kuru kalmasın. Evet, pırasamızı güzel dizdik. Şimdi öbür yufkamızı da alalım. Evet arkadaşlar, güzel açtık. Pırasasını bıraktık. İkinci yufkamızı da şunu alalım. Şöyle elimizle inceltelim. Tepsinin boyutunda olsun. Şöyle merdaneyle de açabiliriz ama çok bastırmayalım merdaneyle. Çok katlar birbirine yapışmasın, yırtılmasın. Evet, şimdi bunu tepsimizin boyutunu alalım. Evet, hamurumuzu diğer hamurun üzerine bırakıyoruz arkadaşlarım. Şöyle. İsterseniz kenarlarını içine alabilirsiniz. Şuraların şöyle biraz kalın olması çok hoş oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır. Bakın şöyle içine doğru kıvırıyorum ben. Küçük küçük. Şöyle. Böyle kalın demeyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor güzel pişince. Şimdi bunu böyle yapayım. Evet, şöyle güzelce katladık. Kapat. Evet, güzel kapattık. Şöyle bir tane kasemizi alalım. Şöyle dilimler halinde keselim. Video fazla uzun sürmesin diye arada kapattırıyorum arkadaşlar. Fosur fosur çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah pişimi de güzel olur. Böyle şimdi keselim.
Deniz bunu çok istedi. Hadi yapayım dedim. Evet, şimdi bunu yaptım. Evet, bakın böyle güzelce kestim. İsterseniz üzerine yumurta sürebilirsiniz. Hiç sorun değil. Şimdi ben kalan yağımdan şöyle güzelce tepsimi böreklerimi yağlıyorum, yufkalarımı. 170 derecelik ateşte fırında yaklaşık 35-40 dakika pişireceğim arkadaşlar. Kontrol edin. Fırında çok önemli. Çok yüksekte olmasın. Fırınınızı siz ayarlayın. İçi dışı güzelce pişsin. Şimdi pişireceğim ve servise sizle beraber inşallah geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırınlayayım. Bakın dostlar, şurası kalın dediğimiz yer harika oldu. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Evet dostlarım, böreğimiz enfes oldu, harika oldu. Bakın çıtır çıtır. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Bakın altı, üstü, kıvamı enfes bir pırasalı Arnavut böreği yaptık arkadaşlar. Kanalımıza üye olmak ücretsizdir arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin. Instagram adresim Melek Annenin Mutfağı Official arkadaşlar. Böyle böreğimi de hazırladım. Umarım siz de yaparsınız, denersiniz arkadaşlar. İyi akşamlar.